Babatorik.
Evet, on yedi Eylül Cuma günü Trabzonspor Manisaspor'la karşılaşacak. Ee, geçtiğimiz hafta Trabzonspor kendi evinde e, çok güzel bir oyun ve muhteşem bir skorla Sivasspor'u geçti. altı bir kazandı. E, Manisaspor ise kendi evinde Antalyaspor'a yenilerek e, bir nevi Hakan Kutlu'nun, Manisaspor Teknik Direktörü'nün fişi çekilen son maç oldu bu da. E, aslında bu doğru bir karar mı diye tartışmak lazım ama buna e, zamanımız yok çok fazla. Yani Hakan Kutlu'nun henüz daha dördüncü haftada görevinden alınması bence doğru bir karar değil. Ki Hakan Kutlu e, yeni jenerasyonda e, umut vadeden bir teknik direktör bence. E, şimdi Manisaspor için bundan sonra işler daha da zor olacak benim e, açımdan bana göre. E, genelde bu teknik direktör değişikliği yapıldığı zaman e, takımlar şöyle bir ilk bir iki hafta bir sıçrama yapabiliyorlar. Bu tip bir şey gözlemliyoruz takımlarda ama daha sonra e, ciddi bir düşüş oluyor. Çünkü e, yeni gelen hocaya kendi kurmadığı bir takımı veriyorsunuz yönetmesi için. E, bu da çok e, iyi bir şey değil, doğru bir şey değil bence. E, bu maçta da ben e, Trabzonspor'u yine favori görüyorum bu maçta. E, Trabzonspor gayet iyi futbol oynuyor bu sene. E, ilk dört maçta aldıkları e, sonuçlar da bunu gösteriyor. E, ve ben bu sene Trabzonspor'un bu gidişatla e, ligi ilk beş arasında bitireceğini düşünüyorum. E, bu maçta da Manisaspor'u rahat geçeceklerini düşünüyorum. E, belki e, geçtiğimiz maçtaki gibi altı birlik bir skor yani bize biraz e, işaret veriyor. E, maçın da bol gollü geçeceğini düşünüyorum ve sistem kuponları için e, artı yedi gol e, seçeneğini e, tercih edebilirler diyorum.
Babatorik.